Hı hı. Şunu da biliyor musun sen, şeyli bu. Stabilizatörlü.
Çok güzel.
Stabilizatör bu mu oluyor?
Hı hı. Evet evet.
O nasıl takılıyor telefon buraya? Şunu şeyden çıkartmam gerek.
Göster bakayım onu. Nasıl bir şeymiş.
Şu nasıl o, küçük ki bu nasıl takılıyor bu buraya? Bir şey açılıyor.
Şu az önceki aparatıyla beraber takılıyor.
Hangi aparatı? O mu? O, o, o.
Aha. O aparatı onun.
Yok canım. Sen o, o zaman bana getirir misin lütfen?
Tabii ki.
Böyle, böyle olması gerek ama o aparatsız. Nasıl takılıyorsa. O aparat ne alaka şimdi? Yok bu aparat şey ne? O tripod için takılıyor böyle.
Hmm.
Bu nasıl buraya oluyor?
Onu bakarız, bilmiyorum. Ona bir çözüm.
Aa, bak bak. Ha şöyle açılıyor.
Göster.
Şöyle açılıyor bak.
Bakalım kameranın netliğine.
Bak şöyle açılıyor bu. O güzelce bir sıkılıyor ki şey düşmesin diye oradan. Ama nasıl takılıyor bu? Böyle. Oh.
Tamam. Hayırlı olsun.
Şöyle olacak. Sonra şuradan böyle sabitlemesi var. Kesin. Ha bak. Öyle olacak. <laughs> Öyle olacak yani. Cahillere. Aa, bu nasıl yapıyorlar? Buna böyle mi yapıyorlar? Şöyle mi yapıyorlar? Ha şöyle yapıyorlar bunlar. Abi. Şuna bak. Şöyle de çekiyorlar. Vay be. Neler var neler bu dünyada. Şu markası ne onun? Hiçbir şey anlamadım. Selfie stick tripod diyor.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Akıllıfonu nokta com oradan gelmiş. Ha, istenmiş bak. Akıllıfonu nokta com'dan gelmiş.
Bakalım.
Stabilizatörlü şey. Ne denir ona? Stabilizatörlü. Biraz önce okudum. Selfie stick tripod. Vay be.
Beyaz da varmış. Ha bak beyaz da varmış.
Beyaz renk. Sana siyah gelmiş ama.
İşte bana siyah geldi. Ben bilmiyorum ki, ben seçemedim için. İyi bari, güzel olması gerek bu. Bir de şöyle de açılıyor. Bunu biliyorsun değil mi şöyle?
Tripod gibi oluyor.
Şunu şöyle koyup da mesela, ay şöyle mesela koyup da şöyle de çekebiliyorsun mesela masanın üstünde. Oh. Vay be. Ne güzel işte. Ne istiyorsun? Ne vereyim sana?
Ne bileyim abi.
İyi tamam, öğrenmiş olduk yavaş yavaş. Öğreneceğim zaten mecbur. Ne olacaksa. Değil mi?
YouTuber'lar kim kaldı? Bir sen kaldın YouTuber olmadık.
Yok canım.
YouTuber olursun artık.
<laughs> İyi bari, başka bir şey yok herhalde.
Büyük bir ihtimal koymamışlar başka bir şey.
Başka bir şey yok herhalde.
İyi günlerde kullanman dileğiyle.
Teşekkür ederim.